Her sabah aynı güne uyansanız ne yapardınız? En zor oyun en sevdiğinize dönüşebilir mi? Türk stand-upçıdan iyi sitcom çıkar mı? Bağ kopardığını düşündüğün bir sanatçı sana aksini kanıtlayabilir mi? Şemsiye aslında şemsiye mi? Tüm bunlar ve daha fazlası film yorumu, oyun incelemesi, dizi eleştirisi, insan manzarası ve kitap önerileri paylaştığımız özgün seri Fodik'in 14. yani bu bölümünde umarım beğenirsiniz. Türkiye'de Dağ Sıçanı Günü olarak değil de bugün aslında dündü adıyla bilinen Groundhog Day'i seyrettim. IMDb Top 250 seferimin merakla beklediğim duraklarından biriydi. Hikayenin ana hatları kısaca şöyle. Bill Murray hava durumu sunucusudur. Her sene yapmak zorunda olduğu gibi dağ sıçanının havayı tahminlediği manasız bir haber için bir yere gider. Haberi yapar, gece yatar, sabahında tekrar aynı güne uyanır. Ve bu sürekli tekrarlanır. Sonrası manitacılık, depresyon, kişilik gelişimi, detaya girmeyeyim, izleyen keyif alsın. Peki kimler izlesin? İyi hissettiren, yenilmez Habib Nurmagomedov'un deyimiyle kalbi zayıflatan filmler seviyorsanız izleyin. O ne ulan manitacılık filmi mi hor görüsüyle yaklaşıyorsanız mutlaka izleyin. Sanımca 5 üzerinden 3,5-4'ü hak ediyor. İlkokul çocukları gibi okuduklarımdan, izlediklerimden ders çıkarmayı pek severim. Groundhog Day'de insan ilişkilerinde ne ben merkezci olacaksın ne sen merkezci dedi. Benzersiz şekilde kendin olmak veya gavur tabiriyle otantik yahut unique diyebileceğimiz bir karaktere sahip olmak kafi. Bir cebinde 5 hüner, diğerinde 100 malumat olacak. Muhterisçe hilelerle insan avına çıkmayacaksın, insanlara yardım etmekte memnuniyet bulacaksın dedi. Yahu Stewie, sen filmi Gluteus Maximus'undan anlamışsın diyebilirsiniz, olsun. Belki de o dönemki düşüncelerimi filme giydirdim. Bilirsiniz ki duygular yoğunlaştıkça objektiflikten uzaklaşıyoruz. Mesela en sevdiğim oyuna da objektif olamıyorum. Bloodborne'a nasıl bir video yapsam diye kanalın ilk gününden beri düşünüyorum. Tıpkı geniş ailede olduğu gibi öyle aceleye getirmeden hakkını vererek bahsetmek istiyorum çok sevdiğim yapıtlardan. Aşk mektubu formatımı uygun görüyorum bu tür sevdalarıma. Fakat önce tüm kalbi duygulardan arındırılmış şekilde saf bir inceleme yapmaya çalışacağım Bloodborne'a. Bloodborne zorluğuyla nam salan Dark Souls serisinin üvey kardeşi. Orta çağ yerine Viktoryen dönem temasına sahip. Salgın sonucunda insanlar canavara dönüşmüş, avcılar da onları avlıyor. Bizim karakterimiz de bir avcı. Bu basit öncül oyun ilerledikçe karmaşıklaşıyor. Canavar dolu tekinsiz sokaklardan kozmik korkunun getirdiği bilinmezliklere doğru ilerliyoruz. Bloodborne'un diğer oyunlardan daha iyi başardığı en az 3 özelliği var. Birincisi atmosfer. Sanat tasarımı Souls oyunlarının zaten güçlü yanlarından biriyken Bloodborne bunu arşa çıkarmış. Karakter modelleri, ışıklandırma, renk paleti, her şeyiyle Bloodborne muhteşem, daha doğrusu doyurucu gözüküyor.
İkinci özelliği ise yarattığı dünya. Atmosfere ek olarak her detay arka plan hikayesiyle bağlantılı. Kusursuz aksiyondan biraz uzaklaşıp çevreye ve eşyalara özen gösterdiğinizde, geçip gittiğiniz yerlere oyunun ileri safhalarında geri döndüğünüzde hiç beklenmedik hikaye ayrıntılarıyla ödüllendiriliyorsunuz. Benim için en çarpıcısı katedral semtinin alt katındaki doğumdu. Detay vermiyorum, kendiniz keşfetmelisiniz. Son özelliği Souls serisine kurduğu üstünlüğü belgeliyor. Yüksek tempolu, büyük ödül risk ikilemli dövüş mekanikleri. Her vuruşta saçılan kanlar mı dersin? Dark Souls'un hantal yuvarlanmalarına karşın hızlı adımlamalarla kaçınmak mı dersin? Her biri ayrı ustalık isteyen ama özgün silahlar mı dersin? Tüm bunlar Bloodborne'un oynanışını taze tutuyor. 10 yıl sonra bile hiç sıkılmadan sıradan bir düşmana saldırmayı cazip kılıyor. Oyunlarda korku ögeleri isteyenlere ya da öğe, artık Türk Dil Kurumu çabalamıyor bile. Yakın dövüşü tercih edenlere ve Rick and Morty sevenlere Bloodborne'u öneririm. Zor oyunlardan haz etmeyenlere ise önermem. Gayet taraflı biçimde 5 üzerinden 5 veriyorum. Rick and Morty diyerek göz kırptığımız komedi dizisi alanına yekten giriş yapıyorum. Röntgenleşme uygulamasındaki keşfetime hükmeden kesitlere dayanamadım. Sonunda evvelden iki stand-up gösterisini seyrettiğim ve beğendiğim komedyen Onur Gökçek'in internet dizisi Nemlizade'yi izledim. Dizi mockumentary türüne göz kırpıyor, durum komedisinin sırtına biniyor. Mahalledeki hırsız arkadaş grubunun başından geçen abukluklara mercek tutuyor. Onur Hoca'nın diyalog arasındaki klişe bozumları enfes, dil mizahının hastasıyız. Pekiştirmeler iş yapıyor. Ben senin olmak istediğin kişiyim ve düşme gibi Ahmet üzerinden olanlar ekstra çalışıyor. Bir falsosu şu, ilerleyen sezonlarda ilginç olay örgülerinden cayılıyor. Bel altı ve gövde önü basit şakalara geçiliyor. Biz vegan olduk, herkesi zorla vegan yapacağız öncülünden bize para lazım bayatlığına geçiş tadımı Aziz Yıldırım'ın Mehmet Topuz'u. Düşük bütçeli samimi komedi dizisi arıyorsanız bir bakın. Hoşunuza gidecektir. Samimiyet demişken. Çağrı Sinci'yi bundan 12 yıl evvel ilk kez bir Indigo klibinde gördüm ve dinledim. 2 yıl sonra rap'e iyice kulak verince, özellikle Mutsuz albümünün tanıtımlarında Indigo tarafından insan terbiyecisine dair övgüler işitince tekrar dinledim Çağrı Sinci'yi. O günden sonra sıfırdan başlamak, İnsan Terbiyecisi ve Modern Zamanlar albümleri daima favorilerim arasında yer aldı. Peş peşe derbeder single'lar ürettiği dönemden ev yapımı Ölümsüzlük, Ayakta Kal ve bilhassa Herkes Duymasın diye SoundCloud'da paylaştığı lobotomi parçalarının hastası oldu. Bir zamanlar Türkçe rap'te bir numaramdı. Bir zamanlar diyorum çünkü sonraki albümleri ve teklileri öncekiler gibi titreşmedi benliğimde. Vokal stili ve prodüksiyon kalitesi objektif olarak gelişmişti ama Flu dışında ne Çığlık'ta ne Çığ'da ne de ortak projelerde kendimi bulamamıştım. Farazi ile ortak albümü olan Zaman Sineklerinden bir tane parça bile almayınca oynatma listeme şüpheye düştüm.
Başkası albümünü bekledim, geldi. Hemen dinlemedim. Fodikleneceği belliydi. O yüzden Jay-Z'nin albüm incelemeleri hakkındaki uyarısını dikkate aldım. Albümü bir günde dinleyip değerlendiremezsiniz. Bu imkansız. 24 saat içinde nüansları, orkestrasyonu, sözleri anlamak imkansız diyordu. Bunu her sanat eseri için düşünebiliriz. Örneğin bir filmi ilk kez izledikten sonra Letterboxd'da 3 yıldız çakıp geçiyoruz. Ulan ne anladın da ne ara izlediğini süzdün de sayısal değer atayacak netliğe geldin diye dürüstçe kızamıyoruz kendimize. Bu değer kaybına uğramamak için albümü baştan sona en az 3 kez dinlemeden inceleme yazmamaya karar vermiştim. Bir de Çağrı Sinci'nin bizzat kendisinin söylediği bir söz aklımdan hiç çıkmadı. Ben Bobby'yi görsem şu şarkı kötü olmuş diyemem benzeri bir ifadede bulunmuştu. Bu kriterlere dikkat eder adım 3 kez dinledim. Başkası Çağrı Sinci'nin 2025 kışında çıkan rap albümü. 13 parçadan oluşuyor. Senem, Orki ya da Orçi bilmiyorum doğru telaffuzuna kusura bakmasın. Özgün Semerci ve Ne Mutlu Ki Köst olarak bilinen sanatçılarla düetler içeriyor. Tam mahlası Ne Mutlu Ki Köst değil, sadece Köst. 3 dinleyişin sonunda sevdiğim parçalar şunlar. Başka Türlü, Falçata, Kaybolanı Bulacağız, Kırık Haramiler ve Hayattayız. Özellikle bahsettiğim ilk iki parça tam olarak Çağrı Sinci'den beklediğim tarza, sözlere sahip. Ezberleyene kadar tekrar tekrar dinleyeceğim muhtemelen. Kırık Haramiler'in akapella versiyonunu nedense belki de Safi Papağanı olmasındandır daha çok sevdiğim için ilk üçümü almadım. Akılda kalan vurucu cümleleri de burada anmadan olmaz.
En sevdiğim ikinci popçu Emircan İğrek, birinci kendine rapçi diyor. İğnenin deliğinden geçer hecelerim bana yine de da Metropolis. Belki ticaretle sanat kavramının farkı budur. Belki ilhamını yitiren arkadaşlara faydam olur. Lan tabii rahat olacağım, her ekibin en yeteneklisi benim hayranım. Bir tarafta hazuruna kalbini söndürenler, bir tarafta aşkı için göğsü yananlar var.
Bunlara ek olarak zihnime kamp kurup ateş yakan başka türlünün nakaratı da var.
Bu laflar başka çağın lafları, saçma bulurlar sesli söylediğinde. Haklısın dediklerin doğru fakat başka türlü demek gerek, böyle değil de.
Diğer parçaları ısınamadım diye kötü diyemem. Onların da kıyak yanları mevcut. Eski bir filmdeki sert beat, Sadekar'daki MC tavrı, bir de Köst'ün nakaratına ek olarak Mazlum Kiper'le Nur Subaşı üstadlara selam çakışı hoşumu ziyaretledi. Albüm adının Indigo'nun iptal olan projesi Başkası gibi andırması yetmezmiş gibi uçurtmanın beatinin tarz olarak Indigo'yu çağırması burukluk yarattı. Albüm olarak öncekilerle aynı kefeye koyamam. Nostalji fazla tacizkar. Ama yine de parçalarının neredeyse %50'sini çok sevdiğim bir proje oldu. Zaten bir albümü dinlediğinde rap yapasın geliyorsa o albüm iyidir. Rapte sözü, Duruşu, his tasvirini mühim bulanlar dinlesin. Rap ile hiç alakanız yoksa bir kulak atın derim. Ama cıstak ana akım rapini seviyorsanız sizlik değil. Sıkıcı gelebilir. 5 üzerinden atlıyorum çünkü hip hop'a puan değil kulak verilir. Oh yeah. Yabancı dilde nidalamışken diller arası bir yolculuğa çıkalım. Etimoloji kimileri için ilginç, kimileri için önemsiz bir konudur. Sözcüklerin hikayesini anlatması hasebiyle benim için ilginçtir. Dil konusunda birkaç kitap yutmuş olmama rağmen tamamen etimolojiyi dikizleyen bir eser okumamıştım. Babil Kulesi kitabını etimoloji kategorisinde çok satanların zirvesinde görünce hiç düşünmeden aldım. Bazen rastgele kitaplar alıp okumak güzel oluyor. Metroidvania'da yeni bir özellik kazanmışsın da daha önce varlığını bildiğin ama hiç giremediğin bir alana giriş hakkı kazanmışsın gibi oluyor. Mahir Ünsal Eriş bir edebiyat yazarı. Öykü, roman, çeviri eserler vermiş. Etimoloji konusunda uzman değil, kendisi de belirtiyor. Ayrıca kitapta herhangi bir kaynakça da yok. Bunlar her ne kadar bilgilerin güvenilirliğine tekme atsa da okunabilirliği kolaylaştırıyor. Araştırma raporu soğukluğundan ziyade edebi metin sıcaklığı var. Kitaptan 2-3 ilginç bilgi paylaşıp değerlendirme kısmına geçeyim. Kara sözcüğü siyah anlamının yanı sıra kuzey manasında da kullanılıyormuş. Karadeniz'in adı tabii ki renginden değil, ülkenin kuzeyinde bulunmasından geliyormuş. Şemsiyenin Türkçe karşılığı güneşlik, şems güneş demek haliyle. Halbuki biz Türkler şemsiyeyi genellikle güneşten değil yağmurdan korunmak için kullanıyoruz. Çoğu dilde şemsiye için kullanılan tabir yağmurluk sözcüğünün karşılığı. Hatta Arap coğrafyasında bile yağmurluk anlamındaki mizalle ve matariye sözcükleri kullanılıyormuş. Aramızda heyecanlı milliyetçiler varsa Arap'tan daha Arap olmanın çarpıcı örneklerinden biri olarak görülebilir bu durum. Babil Kulesi kitabına Türkçenin hakkını teslim ettiği için bilmediğimiz kelimelerin anlamını kendi başımıza çıkarabilmemizi sağlayacak gramer ipuçları verdiği için ve çok havalı bilgiler barındırdığı için 5 üzerinden 3 veriyorum. Düşük gibi gözükebilir ama iyi bir puan. Aynısını Nemlizade'ye de veriyorum. Unuttuğumu zannetmeyin. Etimolojiye biraz merakım var. Böyle çıtır çerez kolay okunur bir şeyler arıyorum derseniz öneririm. Etimolojiye ciddi miktarda merakım var. Şöyle okkalı bir şey arıyorum derseniz akademik geçerliği olan eserlere yönelmenizi tavsiye edeceğim. Ya sen son zamanlarda ne izledin, oynadın ya da okudun? Yoruma yaz, bir de abone olsan, iyi katılsan süper olur, beğenmeyi unutma.